Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber bunu yapacağız. Kedi maketi. Ee, az önce arkadaşlarımla beraber bunu yaptım. Kapibara. Kapibara. Ay, intihar ettim. Arkadaşlar çok tatlı oldu ama çok kötü yaptım. Bu kulak yaptığım şeyler ayak da olabilir. Ayırt edemediğim için kulak yaptım. Şimdi bunu yapacağım. Ah, bu çok karma karışık bir şey ama inşallah yaparım. Hadi başlayalım. Öncelikle kesmekle başlayacağım. Arkadaşlar bu bitince böyle görünecek. <laughs> Çok komik duruyor. Çok tatlı. Şimdi bunları e, kaba taslağını çıkardım. Şimdi bunları dikkatli bir şekilde keseceğim. İlk başta vücudundan başlıyorum. Çok karışık ya. Ben bunu nasıl yapacağım? Yapılışını falan da görmedim hiç YouTube'da falan. Neyse. Elimden geleni yapacağım. Umarım güzel olur. Kapibara, kapibara. Arkadaşlar bugün yirmi üç Nisan. Video ne zaman paylaşırım bilmiyorum ama bugün alayımda Pikachu vardı. Çok tatlıydı. Hatta fotoğraf çekindim. Şuraya koyarım. Çok tatlıydı. Kapibara, kapibara. Kapibara, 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 kapibara. Ay. Arkadaşlar içler birazcık e, ciddileşti çünkü bu ortalarını ben nasıl keseceğim ki? Onları hiç anlamadım. Şimdi buralarını kesmem falan lazım. Da mesela şimdi bunun burası hangisine bağlı? Ne taraftan keseceğim? Buradan mı buradan mı? Neyse şimdi deneyeceğim. Bunu buradan keseyim. Hadi bakalım.
Umarım olur yani. Arkadaşlar şimdi e, buralarını kestim. Bir tek burası kaldı. Bunu keserken buradan yırtsam mı acaba?
Ne oldu dedi?
Çünkü burayı kesmem lazım.
Merve için atıyorum. Al. Birazdan geliriz belki ama.
Deneyeyim. Bunu böyle ortadan kırınca şey oluyor. Ya kesersem bir şey olmaz diyeceğim de ortasında şey var. Ortadan kesersem burası da gidiyor. Ay. Öyle işte yapamayacağım sanırım. Hmm. Şimdi bunu böyle bükeyim. Tamamdır. Ortadan böyle kestim. Şimdi köşelerini toparlayarak kesmeyi de. Evet arkadaşlar, şimdi içini boşalttım. Evet, hatlarını belirginleştirdim. Vücut, vücudu bitti. Şimdi kafasına geçeceğim. Kafası daha küçük ya. iki dakikada hallederim. Şimdi kaba taslağını alıyorum. Köşelerindekilerini keseyim. Ya da direkt keseyim ya. Aynen. Ay yamuk oldu. Neyse. Kafasını yapmak kolay olacak. Çünkü buradaki şeyler falan çok ayrık ayrık ya. Ama bir de vücuduna bakın. Her tarafında bir şeyler var. Nereye nereye yapıştıracağım hiç anlamadım. İnşallah olur yani. Kafasını hallederim ama. Bitti. Ah, çok şükür bitti arkadaşlar. Şimdi buralarını bükeceğim. Bükenzi. Bam biri bam bam biri bam bam. Bunda daha az bükme şeyleri var. O yüzden iyi. Buralarını yapmayı unutmuşum. Bükme yerlerinin kesmesini unutmuşum çoğunlukla. Ya bu şarkı da ağzıma takıldı. yirmi üç Nisan gösterisinde bu şarkıyı çalmışlar. Ve bitti. Yamuk kesmişim. Tamamdır, bitti. Burada bir şeyler yazıyor. Ama İngilizce değil sanırım. Ve okunmuyor. Anlamları var bunların.
Arkadaşlar. Şöyle çizikler falan var. Bunlara göre kesecektik galiba. Ama ben kafama göre kestim. Ve burada renkler var. Bu renkler ne anlama geliyor?
Sen ilacı içiyorsun değil mi?
İçiyorum.
Yalan sanki.
Neyse. Çok saçma bunlar. Bunları. Neyse ben yine kafama göre yapıştırarak halletmeye çalışacağım. İlk başta kafasını yapacağım. İlk önce burayı temizleyeyim böyle. Çok pis oldu. <laughs> Bakın. Ay az kalsın bunu da çöpe karıştırıyordum ya. Tamam, bunları toplayıp çöpe atıp geliyorum. Ve kamera ters. Evet. Vücudumuz ve kafamız hazır durumda. Şimdi kafasından yapıştırmaya başlayacağım çünkü daha kolay. Ama çok karma karışık ya. Şu tipe bakar mısın? Bu kedi nasıl kediye dönüşecek? Böyle herhalde. Az kullanacağım. Çok olunca cıvık cıvık oluyor. Ay tipe bak. <laughs> Birbirine oturdular yavaş yavaş. Ay, ay çok oldu. Yapışması için iki saat böyle bekliyorum ve tüm her şeyi tek tek bu kadar beklesem uf, çok uzun sürecek. Baksanıza. Kafası oldu gibi. <laughs> Çok tatlı.
Hadi, hadi güzelim.
Bu ne oğlum?
Ne yapıyorsunuz?
Kedi yapmaya çalışıyorum da.
Ee, olmuyor kızım.
Hmm.
Oh, ne yapsın?
Çözemiyorum ya. Çok değişik bu. Birazcık çözdüm gibi. Fotoğrafına bakayım. Fotoğrafı böyle. Şimdi bunu buradan getirsem, şuraya koysam arkası boş kalıyor. Arkasını böyle mi yapıştıracağım? Kulakları nerede olacak? <laughs> Anlamadım ben ya. Ben bırakıyorum ya. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Hiçbir şey anlamadım ben. Of. Nereden kalkıştım ben bu işe ya? Şimdi bırakamam da değil mi? Bırakırsam ayıp mı olur? Ya sabır, ya sabır. Bunu böyle koysak. Bunu da böyle koysak. Bunu da böyle koysak. Çözdüm sanırım. Tamamdır. Hiç bozmadan yapıştırmam lazım burayı. Tamamdır. Bozuldu. Bozuldu. Nereydi? Buram mı? Ya nereydi? Nereydi ya? Ya ne yaptım ben ya? Az önce bulmuştum ne güzel ya. Ya ağlayacağım. <gasps> Ağlayacağım ya. Bura buraya geliyor. Bura buraya. Tamam. Buldum. Şimdi hiç bozmadan hiç bozmadan hiç bozmadan yapıştırıyorum. Umarım doğrudur yani. Geri dönüşü de yok. Yapış. Yapış bacım. Yapıştırdım. Böyle duruyor. Nereden anladım biliyor musunuz? Arkasında şurası şöyle şurayı tamamlıyor, tamam mı? Şimdi bunu buraya yapıştıracağım. Ama ama bunlar nereye yapışacak? Bu kulağa. Kulaklarını bükeyim.
Bugün çarşamba değil mi? Aa, aa, aa. Bugün isim vermeyeyim. Bugün filmim var. Çok mutluyum. Tamam tamam anladım anladım. Bunu buraya yapıştıracağım. Bugün çarşamba. Ay çok mutluyum. Bunu bitireyim tamam mı? Bitireceğim, duşa gireceğim. Yemeğimi yiyeceğim, filmimi izleyeceğim. Ay çarşamba günlerini çok seviyorum. Hem bugün okulda yoktu. Sen yapışa dur. Yapışasıya kadar da bekliyorum. Anam çok tatlı oldu. Kediye bak. Ben sen ben seni anahtarlık mı yapsam? Ama bozulur ya. Okul dolabıma mı koysam? Evde de bozarım ben bunu. Şimdi bu tarafını yapıştırayım. Anam çok tatlı oldu. Ya ben bu kafasında bu kadar zorlandıysam vücudunda ne yapacağım ya? En zor kısım vücudu zaten. Ya. Keşke videoyu ben kapibarayı yaparken çekseydim. Kapibara daha kolaydı. Kapibara, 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 kapi. Kapibara, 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 kapibara. Ve bitti. Bakın ense tıraşı da hazır. Şöyle. Kulakları doldu. Ama bu böyle fareye benziyor böyle. <laughs> Böyle fare. Bu ne kadar çirkin oldu. Gözlere bak. Burası beyaz kaldı. Şimdi bunu da buraya yapıştıracağım. Yapıştırıcısını süreyim. Çok pis tersime geliyor şu an. Tamam. Tamamdır herhalde. Bunu da buraya yapıştıracağım. Böyle. Böyle böyle böyle.
Ee, arkadaşlar Arkadaşlar bir sıkıntımız var. Hah, anam dur ay. Yanlış yere yapıştırdım mı? Yok doğru. Arkadaşlar ben buraya yapıştırdım da ağzın içinde boşluk kaldı. Aman ne olacak? Ne olacak? Dur. Ya ne olacak? Nasıl yapışacak? Bir sorun var. Neyse böyle kalıversin. Şimdi vücudunu... Ama böyle çok çirkin oldu ya. Aslan, kaplan, bla bla. Bir şeylere benzedi bu. Neyse şimdi vücuduna geçeceğim. Umurumda değil. Ama kapibara çok tatlı oldu. Kapibara. Ama arkasını da göstereyim mi? Arkası çok kötü. Gösteriyorum. Gösteriyorum. Bah! Baksanıza kafası sığmadı. Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Piu. Tamamdır. Kedi bitince bu ikisini dans ettireceğim. Da bunu nasıl yapacağım? Ortadan ikiye mi bükeceğim? Fotoğrafa bakayım. Ne? Hiçbir şey anlamadım dostum. Sanırım ortadan ikiye bükeceğim. Şöyle kıçı kısmından. Büktüm. Kuyruklarını yapıştırayım ilk önce. Belki kuyruğunu yapıştırınca bir şeyler ortaya çıkar falan. Kapibara. Kapibara. Evet. Yapıştırdıkça, yapıştırdıkça oturacak diye umuyorum.
Mardin kapısından atlayamadım. Arkadaşların bir ara popülerdi ya. TikTok'tan önce bir tane bir şey vardı. Adını unuttum. Murat gelin kapısın, Murat gelin damından atlayamadım. O var ya, Mardin kapısından atlayamadımmış. Daha yeni öğreniyorum. Denk geldi müzik dinlerken. Çok gereksiz bir infoydu. Ee, tamamdır. Kuyruğunu, kuyruğu yapıştı. Bu çok korkunç duruyor. Bunu nereye yapıştıracağım? Bunu buraya mı yapıştıracağım? Bir fotoğrafına bakayım. La oğlum bu ne lan? Bu ne? <laughs> Hiç anlamadım şu an. <laughs> Ne yapacağım ben?
Bak şey olmaz kızım.
Ya, ya sabır, ya sabır. Bunu da buraya yapıştırayım. Böyle yaptıkça oturuyor. Büyük yerlerden başlayayım. Küçük yerleri sonra yaparım. Oldu gibi ya. Bu ne lan? Bu ne? Ha, bu buraya yapışacak herhalde. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi büyük yerleri yaptıkça öbür yerler birbirlerini buluyor. Ya tamam ya, yaparım ben bu işi. Bebek kişi yani, çok kolay. Çok güzel bir sonuç ortaya çıkacak. İnanıyorum. Kaç dakika olmuş? Oha! kırk dakika olmuş. Editleyince ne kadar olacak bilmiyorum ama. Şimdiden kırk dakika olmuş. Lan daha yarılamadım bile. kırk dakika daha geçse. Oho, bir buçuk saat falan olur bu anca.
Böyle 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 oturuyor yavaş yavaş. Ben büyük bir şey bekliyordum. Bu minnacık bir şey olacak. Mesela bak. Kapibara da kocamandı. Yaptım, minnacık oldu. Elimden daha küçük. Öyle. Tamamdır. Alt göbeği yapıştı. Buralarına geldik. Buralarına. Götüne yapış, götünü yapıştıracağım şimdi. Mardin kapısından atlayamadım. Elimde yapıştırıcı oldu. Saat yedi buçuk olmuş. Ola hayat. Tamamdır. Bir götü bitti. Şimdi öbür götünü yapıştıracağım. Arkadaşlar bunlar bitti gibi ya. Ufacık yerler kaldı. Yapacağım. Çok az kaldı. Yuppi yuppi yuppi. Sen ne alaka? Dur bir dakika. Burada da bir tane şey var da. Bunu nereye yapıştıracağım anlamadım. La ben bunu kuyruğuna yapıştır... Ha yok. Altına sokayım bunu. Tamamdır tamamdır. Anladım. Götünü kapamak için şey yapmışlar. Yukarıya çıkmış. İndiriyorum şimdi. Hı. Bunu da buraya yapıştırıyorum. Tamamdır. Arka kısmı bitti böyle. Ufacık yerler kaldı. Buraları da yapıştırasım yok ya. Ne olacak ki? Dur. Çok orantısız bir şekilde başlamışım. Fotoğrafına bakayım. Tamamdır. Bitti gibi. Bakayım. Ben seni nereye yapıştırmışım? Buraya.
Bunun ayağı niye burada? Bunun ayağı neden burada? Yürüdüğü için değil mi? Ha, yapışkanı çıkmış. Ben de diyorum bu niye böyle ya? Bitti gibi. Bitti bitti bitti. Şimdi bakın arkadaşlar. Bakın. Çok tatlış oldu. Şimdi ama bir sorunumuz var. Kedinin kellesini ben buraya nasıl yapıştıracağım? Anam! Ay çok tatlı oldu. <laughs> Bir dakika. Bir dakika. Bu kedi birazcık zargan oldu. Şişiriyorum göbeğini. Göbeğini şişirdim. Şimdi kafasını nasıl buraya yerleştireceğimi hesaplamaya çalışacağım. Bir dakika. Bunu böyle buraya sokarsam. Bir dakika. Bunu böyle buraya yapıştırsam. Ay. Ah. Kedi ya. Bakın. Ama nasıl bakın. Şöyle burası tam böyle buraya, buraya girecek şekilde ayarlanmış. Aa, rahat olacaksınız arkadaşlar. Korkmayın, ben yaparım. Durun durun durun. Gel bakayım. Tamam, sen buraya yapış. Birkaç dakika böyle tutacağım bunu. Dit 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 dit. Bakın. Buradan bakınca sorun yok. Kedinin gıdığı var. Tamam. Buradan bakınca bitti, tamam mı? Buradan bakınca o kadar sorun yok. Ama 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 buradan bakınca kafasına bakın, yarık var. Ben bunun neresini yapıştıracağım? Burasını yapıştırmam gerekiyor ama girmiyor. Bir dakika. İttiriyorum, ittiriyorum. Sığmıyor. Hiç sorun değil. Biz de buradan bakarız, tamam mı? Hayata olumlu yönlerden bakmalıyız arkadaşlar. Bakın, bakın, bakın. Çok güzel oldu. Kuyruğu da var. Kafası da var. Artık kapibaraya bir arkadaş yaptım. Çık bakayım üstüne. Anam! Çok tatlı oldu.
Çok tatlı oldu. Ya ben neyim ya? Ben çok mükemmel bir insanım ya. Anam, başımın üstünde yerin var kedicik. Kediye bir, kediye bir isim bulalım. Bir dakika, isim bulup geliyorum. Kedimin ismi Silgi Sarman. <laughs> Çok yaratıcı bir isim değil mi arkadaşlar? Ya bakar mısınız şu tatlılığa ya? Ya bu ne ya? I don't lie. Dit, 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 dit. Size bir öpücük bırakıyor kedi.